Lyme tedavisi var mı? Lyme için çok güzel bir ürün ürettik. Klinik araştırmalarla belgelenmiş. İngilizcesi Rock Rose, Türkçesi Laden gülü. Antalya bölgesinde Karahan derler. Karahan H I V virüsüne karşı etkili. Ebola virüsüne karşı etkili. Ve Lyme hastalığına karşı etkisi ispatlanmış. Yeni bir çalışma. Ben bir vatandaş Lyme hastası olmuş keneden. Borrelia burgdorferi bakterisi kene dalda, ağacın dalında <laughs> on altı yıl bekliyor. Bir hayvan, bir insan geçti mi şak atlıyor. Onun kanını emerken oraya mikrop bulaşıyor. on altı yıl oynamıyor olduğu yerden. <laughs> Acayip bir hayvan. Borrelia burgdorferi bakterisi kana karışınca helezon gibi bir bakteri. Bağışıklık sistemi T hücresi, B hücresi, makrofaj göndermesini önleyen bir sistemi var. Mantosunu atıyor, bir çekirdeği kalıyor. Yani insan gibi düşün bakteri, şu kadar bir şey kalıyor. Atıyor mantosunu. Veya sümük gibi jöle üretiyor. Bağışıklık sistemi bakıyor, bu ne? Bu sümük gibi, balgam gibi, sümük gibi bir şey. Ha, yabancı bir şey değil diyor. üç yüz elli çeşit hastalığı tetikliyor. Amerika'nın eski başkanı George W. Bush Lyme hastalığına yakalanmıştı. Adam tam yirmi dokuz ayrı üniversitenin kliniğinde tahlil yaptırmış, delirme noktasına gelmiş adam. Teşhis edemediler. otuzuncu hastane teşhis edebildi. Teşhisi yok gibi bir şey. Bir vatandaş Lyme hastalığına yakalanmış. Beni bu dertten kurtar. Dedim ki onun için özel ürün üretmek lazım. Bu özel ürün ekstrakt sizin için üreteceğim. Siz en az şu kadar zaman kullanmanız lazım. Bana maliyeti elli bin lira en az. Benim param yok. İyi tamam dedim. O vatandaş için özel ürün ürettim. Adam iyileşti. Ha, ne oldu? Bayilik istedi. Bayilik tamam, bayilik şeyi. Distribütörlük verdik. Ürün satmaya başladı. Bizim ürünleri alıp distribütörlük yapıyor. Vatandaşı dolandırmış. Bana dediler ki senin bu adam bizi dolandırıyor. Üçkağıtçı. Sen dedim niye böyle ahlaksız yapıyor? Hemen distribütörlüğünü iptal ettim. Haydi güle güle. Evet, Lyme sorun değil.